Bir yanlış anlaşılma var orada. Sebebini bile bilmiyoruz ki daha. Ne yani, bir parfüm yüzünden mi kovacak Gülfem Hanım bizi? Halide cadısının oyunudur belki. Gülfem Hanım'ın haberi bile yoktur. Gülfem Hanım'la konuşmadan inanmam ben gideceğimize.
Vallahi ablacığım sen inanana kadar çoktan çıkıp gitmiş olacağız.
Çiçek, sen git eve, geliyorum ben.
Çok zarif.
Bilemedim. Geçen hafta benzerini bir arkadaşımda gördüm sanki.
Mümkün tabii. Ama şimdi göstereceğim parçayı daha önce kimsede görmediğinizden eminim.
Aa, çok güzelmiş. Takalım.
Tabii. Sadece çok özel müşterilerimiz için çıkardığımız nadide bir parça.
Ne işin var burada? Gülfem Hanım'ı mı gözetliyorsun?
Yok. Ben Gülfem Hanım'la konuşmak istiyordum.
Konuşmak istiyordun ama mücevherlerin parıltısı gözüne alınca yerinden kımıldayamadın değil mi? Sen de mi denemek istiyorsun? Hı?
Ben meşgul olduğunu gördüğüm için girmedim Halide Hanım.
Evet, çok güzel. Bu parçayı alıyorum.
Çok doğru bir tercih.
Arabanız kapının önünde hazır.
Rujumu unuttum.
Aa, ben alıp geleyim.
Ay yok yok, sen bulamazsın şimdi. Cihan? Bana mı bakmıştın? Ben çıkıyorum da eğer bir şeye ihtiyacın varsa...
Babacığım, ben çıkıyorum yavaş yavaş. Sana da bir görüneyim istedim.
Bir bakayım sana. Ne güzel olmuşsun. Adını kulağına okuduğum gün annene bu kızın gözleri başka bakıyor demiştin. Gülru demiştin. Gülru. Yüzümüzde güller açtırsın. Gül bahçelerini getirsin yuvamıza. Neredesin? Seni böyle anan da göreydi. Salih Efendi derdi. Güller açmış gönlümüze derdi. Göreydi. Bir yavrumuzun şeytanın bacağını kırıp koskoca mektepleri bitirdiğini göreydi.
Senin sayende baba.
Ellerim pis. Topraklı kızım.
Ben bugünlere bu eller sayesinde yürüdüm baba. Ne yaptıysam bu ellerin sayesinde. Ben bu ellerin şefkatiyle büyüdüm baba. Bu eller sabahları saçlarımı ördü. Akşamları kalemlerimi açtı. Çantamı taşıdı. Hastalandığımda ateşimi bile bu eller ölçtü.
Bak. Bu ellerindekiler nasır değil ki senin. Bunlar tek tek hepimize verdiğin emek. Bana verdiğin emek. Babam.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Süsün püsün bozulacak, tamam. Tamam, hadi sen git. Bak gece geç kalmayacaksın. Beni merakta bırakmayacaksın. İçki içmeyeceğini zaten biliyorum. Söylememe gerek yok.
Sen merak etme baba.
Hadi bindireyim ben seni.
Yok yok giderim ben. Yani bir Cihan'ın yanına uğrayacağım zaten. Mezuniyet gecemde şimdi uğramazsam kıyamet kopar.
Hadi bakalım.
Da. Nasıl olmuşum? Cihan, çok heyecanlıyım. Ne olur bana şans dile. Çok güzel geçsin bu gecem. Ne oldu?
Dur. Dur.
Cihan ne yapıyorsun? Gülfem Hanım'ın kolyesi bu.
Ben zaten sana bir şey alacaktım. Dışarı çıkacaktım. Denedim, yapamadım Gülru.
Cihan. Saçmalama, olmaz.
Hayır, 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 hayır.
Ne olur çıkarır şu kolyeyi.
Sana çok yakıştı Gülru. Çok yakıştı.
Cihan ne olur yapma. Olacak şey mi bu? Gülfem Hanım'ın haberi yok değil mi bundan?
Cihan Bey, ilaç zamanı. Gülru, sen de dışarı.
Tabii.
Gülru. İyi eğlenceler. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol.
Ne oyalanıyorsun orada hala? Hadi.
Tamam.